Meclis üyesi arkadaşlarım biraz beklettik. İmar Komisyonu'nun raporunu okuyalım, erteleme sebebimizi.
İmar Komisyonu raporu. Efeler İlçesi Orta Mahalle 2802 ada 1 parsel ile 2809 ada 1 parsel numaralı taşınmazda yapılan teklif 09 11 11 673 plan işlem nolu 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin incelenmek üzere bir sonraki meclise ertelenmesine komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Evet, komisyon kararının bu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimiz sona erdi. Kasım ayı gündemimiz. Aralık ayı meclis toplantımız 2-12-2025 saat 16'da olacak. Uygundur herhalde herkese bir ay sonra. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar. Sağ olun.